Arkadaşlar bugün direkt konuya giriyorum hiçbir şey demeden. Arkadaşlar şimdi şöyle hani böyle üstümüze benim giydiğim şeyler var ya. Onları nasıl giydiğimizi göstereceğiz. Bana da Zeynep söyledi bunu. Şimdi hemen bir açılsın. Bakın böyle üstümüze nasıl benim gibi e, üstümdeki nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar e, böyle bir tane fotoğraf çekeceğiz. Şimdi Google'a giriyoruz. Google. Buraya ben bir şey yazacağım. Roblox sihir black crop top. Şöyle bakın. Bunu yazıyorsunuz. Sonra arkadaşlar şöyle olacak bakın. Bir dakika. Böyle olacak. Bunların fotoğrafını çekin. Yani bu e, bunlardan değil. Bunlardan fotoğrafını çekin ama yani Roblox'ta bir oyuna da girip oradan da çekebilirsiniz. Öyle de oluyor. Ben şimdi çekmiştim fotoğraf. Onu yapacağım. Şimdi arkadaşlar daha fazla bölümüne üç noktaya tıklıyoruz. Aşağı kaydırıp oluştura basıyoruz. Bekleyelim. Açılsın açıl. Şimdi arkadaşlar şu home yerinin yanındaki üç çizgiye tıklıyoruz. Sonra buradan Creations'a tıklıyoruz. Sonra da buradan Avatar Themes diyoruz. Buradan arkadaşlar bu değil. Şuna basıp klasiğe gideceğiz. Buradan klasik t-shirt, tamam. Şimdi bu bende görünüyor. Bir dakika. Ben şunu yapayım. Hı, buradan upload asset diyoruz. Sonra ise arkadaşlar buraya isim koyacağız. İstediğinizi yazabilirsiniz. Ben civciv koyuyorum. Buna da hmm, kalp koyayım. Kalp. Bir dakika. Şimdi buradan upload'ın açık olması lazım. Heh, şuradaki upload'a basacağız. Sonra bunu seçtim. Ama onu kırpalım. Arkadaşlar bakın şuradaki fotoğraflar yerine gireceğiz. Şimdi bakın bunu çekmiştim. Ee, bu aşağıda kırp olması lazım. Bir dakika. Aşağıda kırp olması lazım. Düzenleden düzenleden kırp yapacağız. Kırp. Tamam. Şimdi şöyle bir kırpalım.
Bir dakika. Şöyle. Bir de üstten. Yanları da kırpalım. Bir dakika ya. Niye olmuyor? Şurayı birazcık şöyle yapalım. Burayı da şu altı bir kırpamadım. Heh, tamam. Bunun fotoğrafını çekelim. Bakın kaydedildi diyor arkadaşlar. Şimdi Roblox'a giriyoruz. Buradan tekrar yapacağız. T-shirt'e gerek yok. Şuradan upload bu. Sonra da e, buna gerek yok. Buraya bir şeyler yazalım. İşte böyle civciv, kalp falan. Sonra upload'a basıyoruz. Bekliyoruz. Şimdi e, şunu bekliyoruz açılmasını. Evet arkadaşlar, sonra üç noktaya basıp da çarpıya basıyoruz. Sonra gidiyoruz, bakıyoruz. Envanterimize de geliyor zaten. Öyle gidelim hemen bir özelleştirden. Burada arkadaşlar ücretsiz. Robux'lu değil, ücretsiz. Herkes yapabilir. Böyle kıyafetten yapalım. Tis klasik tişört. Niye yanlış yaptım ya? Ha şu galiba, bir dakika. Bunu bir deneyelim. Evet bakın arkadaşlar bu. Böyle oluyor. Yani beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar için bu videoya on beş like. Hoşçakalın. Bay bay.